Merhaba arkadaşlar. Yeni bir challenge'la daha karşınızdayım. Bende bulunan avatar askerler ile bir challenge yapıyoruz. Bugünkü challenge'ımız Özel Kuvvetler bir Askeri. Bununla oynayacağım. Umarım beğeneceğiniz bir video ortaya çıkartabilirim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Abone olmayı ve videolara beğeni atmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler. PDW. Güzel silah aslında. Kısa mesafede güzel silah. Ama uzun mesafede tartışılır. Şunu atalım, bunu buraya alalım. Hadi bunu da buna atalım. Bir AK-47 bulursak alırız. Her yerde ASM-10. İstesem olmaz ha. Arasam bulamam yani. Bir tane daha, ne güzel. Ya oh. Ya nereye kaçıyorum birader ya? Adam gibi savaşsanıza. Şu silah bile bundan iyi. Hemen şunu şuna takalım. Hızlı silah iyidir.
Şu adamın lootuna niye bakmadık biz bu arada? Güzel. Ah, AK-47. Bu daha güzel işte.
Chip terminal is almost ready.
Kötüden hallice. Şunu da alalım şimdilik. Onu istemiyoruz.
The safe zone is collapsing.
Bu yeni AK-47 gerçekten çok güzel silah ya.
Airdrop has been delivered.
Okey. Silah sesini duyan geliyor. Gelsinler tabii canım. Biz de kill kasarız. Fena mı olur? O susturucuyu niye aldın sen yine ya? Şu drop ayarlarından şunu bir kapatsalar da biz de rahat etsek. Şuradaki sandığa bakacaktım. Ona bile bakamadım. Evet, bu bile bundan iyidir. Tamam. Şimdi hem drop kovalayalım hem çip makinesi kovalayalım. Yeleğimizi hemen 3 seviye yapalım. Neredeydi o bakayım? Tamam, güzel. Buralarda kimse var mı? Bakalım. Temiz. O zaman hangi drop'a gidelim? Evet, oradakine gidelim. Drop diyorum.
Airdrop has been delivered.
Yükseltme. Gerçi orası da çok tehlikeli. Çok pusu atarlar oraya ama aksiyon olur.
Skill chip ready for upgrade.
Tamam, güzel. Duydum seni. Öyle de gelinir mi arkadaş ya? Helikopteri görüyorsun işte yani. Bu ne ya? Adamın hiç mermisi yokmuş ya. Yazık. Ondan sıkamamış bize. Doka gidelim biz tekrar. O Arktik'i varsa alalım oradan. Tam köprü girişi. Neredesin sen? Neredesin? Şuralarda bir yerdesin.
Airdrop has been delivered.
Çok az görüyorum seni.
Half of the players are eliminated.
Adam kayboldu. Oo, drop'u da tam önümüze attı. Dur, üstümüze atmasın da. Kayboldu. Kaçtı mı ya? Hadi. Hadi. Hala vermiyor ya. Oraya da bir tane atmış. Gidelim onu da alalım. Belki Arktik vardır.
Hala Arctic'in çıkmaması enteresan.
Chip terminal is almost ready.
Adam resmen sır oldu ya. Şuradan bir yerlerden bir sesler duydum ama
The safe zone is collapsing.
çok enteresan. Neredesiniz arkadaşlar? Bir çıkın ortaya, savaşalım. Ölebiliriz de. Önemli değil. Ama savaşalım. Ha, gördüm seni. Yukarıdayım bak, gördün mü?
Maalesef.
Buradan bir ses aldım. Evet. Gel bakalım. Hadi göster gül yüzünü bana. O zaman şarjör değiştirelim. Hadi. Bas canını da çık. İyi, sen bilirsin. Sen ne yaptın? Pusucu bunlar, pusucu. Lan tam mermi alıyordum ya. Böyle gelinir mi ya?
Tamam. Gerçi aslında mermiye ihtiyacımız yok daha fazla ama burası temiz görünüyor. Tepedesiniz, anladım. Dur, geleceğim oraya. Şimdi aşağıdan gelirsem risk oluşturur. Bu tehlikeli. Sen yukarıdan oraya indirme, hava indirme yapmak lazım.
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Şimdi yerimiz iyi. Ama yine de şuraya bir bakacağım. Güzel. Soldaki evde. Onu şuradan ayıklayabiliriz. Kaçıyor. Ah be, camda görmüştüm. Evet, yanımıza da drop düştü. Almaya gelen olur mu bunu acaba? Daha düşemedi galiba. Ha, düşmüş. Gördüm. Önce şunu alalım. O benim kilimdi. Vay arkadaş, kilimizi çaldı be.
Down to the last 5 players.
Son anda be, son anda. Şimdi 4 kişi kaldı. Evet.
Lan öl artık be.
Chip terminal is almost ready.
Çık yukarı, belli çıkacaksın. O zaman sana bir şöyle bir bot numarası yapalım.
The safe zone is collapsing.
Bir daha, bir daha yap onu hadi. Öldürmeyin birbirinizi.
Only two players left. Almost there.
Evet, 12 kille güzel bir birincilik aldık. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve videolara like atmayı, beğeni atmayı unutmayın lütfen. General William Tecumseh Sherman ne demiş? Bugün burada savaşı şanlı bir şey olarak gören pek çok genç var. Ama bilin ki savaşın cehennemden farkı yoktur. Bu uyarımı gelecek nesillere de iletebilirsiniz.
The safe zone is collapsing.
Ben savaşa korku dolu gözlerle bakıyorum. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.